Bir belgeyi sizlerle paylaşacağım. Daha doğrusu bir grafiği sizlerle paylaşacağım. Bakın, katliamı gerçekleştiren teröristler, katiller, taksinin şoförünü taksinin arkasına koydu, bagajına koydu. Silahlarını, mühimmatlarını, sırt çantalarını taksinin içerisine alarak biri şoför koltuğuna, biri de yan tarafa geçti ve yola koyuldu. Kimsenin haberi yok. Zamanında bir ihbar yapılmış, elinizde bir bilgi var, belge var. Umurunda değil kimsenin. Bu teröristler Ankara'nın içerisinde, Ankara'nın semtlerinde dolaşıyorlar ve buraya kadar geliyorlar. Şimdi şurada son derece vahim bir ihmal var. Bana göre ihmalin ötesinde son derece ciddi bir durum var. Taksi buraya geldi. Arkasında öldürdükleri taksi şoförü var. Önde iki tane terörist, uzun namlulu silahları var. Burada jandarma. Bakın, jandarma hiçbir kimlik kontrolü yapmamış. Bir daha söylüyorum. Jandarma hiçbir kimlik kontrolü yapmamış. İkinci sorum. Uzun namlulu silahlar taksinin içindeyken jandarmanın bulunduğu o uzun namlulu silahların araba içerisinde saklanması mümkün değil. Koltuğun altına konması da mümkün değil. Çünkü görüyorsunuz ki daha sonra yine içeriden sızdırılan videolarda araba daha durarken kapı açılıyor ve silahlarla fırlıyorlar. Nasıl geçtiler buradan? Bakın, Ankara'da herhangi bir alışveriş merkezine gittiğinizde oradan içeriye girerken arabanın bagajları açılır. Ben çakarlı araçla gittiğim zaman dahi arabamın bagajı açılır. Soruyorum, buradan jandarmadan geçerken bu aracın bagajı niye açılmadı? Ve ellerinde silahlarla, otomatik silahlarla, uzun namlulu silahlarla, patlayıcılarla, sırtlarındaki o çantalarla, o alçaklar, o katiller, o teröristler buradan geçerken neden görülmedi? İçişleri Bakanı'nın buna net, ikna edici, kamuoyunu tatmin edici bir açıklama yapması lazım ve bundan dolayı kendini çek etmesi lazım. Bu anlaşılır değil, kabul edilir değil. Siz nereye gidiyorsunuz bu güzergahta? Bakın TUSAŞ var, daha ileride Mürtet var. Bu katiller, bu teröristler elde istihbarat olmasına rağmen daha yarım saat, bir saat önce bir katliam, bir cinayet işlemelerine rağmen katlettikleri taksi şoförü arabanın arkasındayken ellerinde uzun namlulu silahlarla, patlayıcılarla ve mühimmatlarla, sırt çantalarıyla buradan nasıl geçtiler? Bunun izahını yapması lazım İçişleri Bakanı. Şimdi daha vahim bir noktaya geliyorum. Az ileriye gittiğinizde bir merkezi giriş var. Ve merkezi girişte plaka tanıma sistemi var. Soruyorum size. Bu adamlar bu katliamı gerçekleştirdi. Bu arabanın çalındığı belli. Bir süredir bu araca ulaşılamadığı belli. Babasını alıp emniyete götürmüşsünüz. Elinden telefonlarını da almışsınız. Zavallı babanın hiçbir şeyden haberi yok.
Bu aracın kaçırıldığı da belli. Taksi şirketinin ihbar ettiği de belli. Plakası da belli. Burada plaka tanıma sistemi var. Nasıl oldu da bu ikinci önemli güvenlik bariyerinden geçti plaka tanıma sisteminden? Ve devam etti. Mürtet yolu, burası TUSAŞ, içeride tesisler var. İkinci girişin önünde arabayı yan çevirdiler ve işlerinden, içinden arabanın çıkarak katliamı gerçekleştirdiler. Üçüncü soru. Bakın burada merkezi girişte burayı tercih etmediler. Bu merkezi girişte yerden bir bariyer var. Buraya gelmediler. Ama buradaki ikinci girişin iç kısmında iner kalkar bir bariyer var. Oraya kadar geldiler. Peki bu kadar güzide bir kurum ve kuruluş burada hiçbir güvenlik önlemi almaz mı? Hiçbir tedbir almaz mı? Adamlar burada katliam gerçekleştiriyor. Beş kişiyi katlediyorlar. Bir tanesinin küçücük bebeği var. Bir tanesi kocasının evlilik yıl dönümü münasebetiyle çiçeğini almaya inmiş. Bir kısmı da buradan yürüyerek nöbet değişimi veyahut da oradaki e, vardiya değişimi için ayrılmışlar. Göz göre göre burada katliam gerçekleştiriyor ve burada bu adamları etkisiz hale getirecek güvenlik yok. Ben şimdi buradan MİT Başkanı'na soruyorum. Sen Ankara'da iktidar partisine, bir siyasi partiye gidip briefing verirken bu olaylar yaşanıyor. Sorumluluğunu yerine getirmediğini düşünüyor musun? İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Bu kadar vahim olaylar, bakın kademe kademe anlattım. Türkiye'ye girişleri, Ankara'ya gelişleri, katliamı yapmaları, oradan buraya kadar gelmeleri ve bundan sonraki yaşanan vahamet. Neredeydiniz siz? Bir milletvekili olarak, milletin temsilcisi olarak size bununla ilgili hesap sormaya ve millet adına hesap sormaya hakkımız var. Bunların tek tek izahını bekliyoruz. Tabii bunun, bu saldırının zamanlaması son derece önemli. Çok ciddi bir zamana denk geldi. Birincisi önceden bilinen bir olaydı. Fakat bunun çok uzun zamandır içeriden gelen bir istihbaratla ve destekle yapıldığı son derece aşikar. Bu kadar detay, bu kadar ince düşünülerek hazırlanmış ve son derece ciddi bir destek alınarak yapılmış bir saldırıdan bahsediyoruz. Peki bu saldırı yapıldığında neler oluyordu? Bu saldırı yapıldığında Sayın Cumhurbaşkanı yurt dışındaydı, BRICS zirvesindeydi ve oradaki toplantılara katılıyordu. Yine TUSAŞ'ın önemli müdürleri, önemli yetkilileri İstanbul'daydı. Birkaç gün öncesinde de bu meclis çatısı altından bir çağrı yapılmıştı terörist başına. Gel ey terörist başı. Bakın cümlenin içerisinde de terörist başı var. Yani bir cümle içerisinde bu kadar net bir çelişki olamaz. Terörist başı deniyor, gel meclise konuş deniyor. Buna tesadüf etti. Bunun arkasında son derece sinsi, son derece kirli ve son derece tehlikeli bir plan var. Dün mecliste ifade ettim, bir kere daha söylüyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nde, bütün dünyada o terörist başını bu ülkenin istikbaline kasteden o lanet caniyi, o bebek katilini millet iradesinin tecelli ettiği bu çatının altında, Atatürk'ün armağan ettiği bu kürsünün altında, savaşı yönetmiş, Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş bu Gazi Meclis'in çatısı altında ve korkma diye başlayan İstiklal Marşımızın kabul edildiği bu Yüce Meclis'in çatısı altında konuşturmaya hiç kimsenin, bir kere daha söylüyorum, yerli ve işbirlikçileri, dışarıda ve emperyal uzantıları kim olursa olsun hiçbirisinin gücü yetmeyecek. Asla ve asla gücü yetmeyecek. Buradan bütün Türk...
Bir sonraki soru isterseniz
Peki. Bakın e, o da son derece ciddi, son derece önemli bir ayrıntı. Teröristler geliyor. TUSAŞ'ın şu bahsettiğim ikinci kapısının önünde katliamı gerçekleştiriyor. Ve şuradan içeriye giriyor. Aynı zamanda burada bomba patlatıyor. Birinci bomba, ikinci bomba. Güvenlik yok. İçeriye giriyorlar. Ve orada TUSAŞ görevlilerinin hepsinin görevi son derece önemlidir, mühimdir ve ciddidir. Görevlilerinin o katliamda öldürülüşleri yine aynı kurumun, TUSAŞ'ın kameraları tarafından bütün dünyaya ilan ediliyor. Terörün amacı nedir? Birincisi katliam yapmak. İkincisi toplumun yüreğine terör yerleştirmek, korkuyu yerleştirmek, endişeyi yerleştirmek. Üçüncüsü propaganda yapmak. Bu kahrolası canilerin, alçakların görüntülerini, bunların ellerinde silahla orada çalışan pırıl pırıl gençlerimizi katlederken aynı kurumun kameraları nasıl bunları kayda alır da dünyaya servis eder? Dünya basınını takip ettim. Bütün bu kamera görüntüleri vardı bütün dünyada. Ve bütün dünyaya bu lanet olası örgütün propagandası yapıldı. Ve oradaki Türk mühendislerin, Türk teknisyenlerin, Türk çocuklarının nasıl katledildiği ve nasıl öldürüldüğü utanmadan, sıkılmadan buranın güvenlik kameraları tarafından önce Türkiye'ye sonra dünyaya ilan edildi. Utanç vericidir. İlgili bakanın ve diğer sorumluların derhal bununla ilgili hesap vermesi lazım. Bu asla kabul edilemez. Dün A K P Grup Başkan Vekiline söyledim. Bakın dedim, şu anda görüntüler TUSAŞ'ın içerisinden geliyor. Lütfen buna mani olun. Lütfen buna engel olun. Bu görüntülerin bu şekilde yayınlanıyor olması Türkiye için büyük bir tehdit. İnsanlar için büyük bir kaygı. Nasıl çıkar bu görüntüler diye kendisine söyledim. Bilgim yok, ilgileneceğim dedi ama herhalde hala ilgileniyor. Tabiatıyla buna karşı şiddetli eleştirimiz var. Bu kabul edilemez. Bu ihmalin ötesinde bir ihanettir.
Bir de şey konusunda e, Ömer Öcalan İmralı'ya gitti, görüştü. Ee, Öcalan'ın e, şiddet ortamından sorunun e, barış e, ortamına, hukuki ve siyasi e, ortama çekilmesi için gücüm var dediğine ilişkin bir mesaj getirdi. E, şimdi uzun süredir bir tecritten bahsediyordu, kırk üç kırk dört aydır. E, şimdi bir milletvekili ve akraba sıfatıyla Ömer Öcalan İmralı'ya bir mesaj getirdi. Bunun altında bir sürü şey var tabii, hukuki ve siyasi ne anlama geliyor? Bir pazarlık mı var sizce? Yani bu pazarlıkta kim kimden ne istiyor? Bu, bu noktada sizin görüşleriniz neler?
Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukuki ve siyasi gücü yok. İmralı canisinin, o katilin, o bebek katilinin hukuki ve siyasi gücü var, öyle mi? Bunu şiddetle reddediyoruz. Terörle müzakere yapılmaz, terörle konuşulmaz, terörle sohbet edilmez, terörle pazarlık yapılmaz. Terörist bir milletin iradesinin tecelli ettiği bir yüce çatının altında gel konuş ne olursun denmez. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir örnek yok. Buna asla müsaade etmeyeceğiz. A K P rejiminin yirmi iki yıldır ne yaptığının önce hesabını vermesi lazım. Bu ülkede bir terör problemi varsa neden engelleyemedin? Neden bunun önüne geçemedin? Önce diplomatik, sonra ekonomik, sonra hukuki, sonra demokratik ama en önemlisi askeri istihbari önlemleri niye alamadın? Niye kurutamadın bu ceberut yapıyı, bu lanet yapıyı, ülkenin istikbaline katleden, anaları ağlatan, yavruları katleden bu ceberut yapıyı niye bitiremedin? Ve şimdi medet umuyorsun, öyle mi? Geçen seçimlerde mektubundan medet umuyordun. Şimdi meclis kürsüsüne gelip konuşmasından medet umuyorsun. Biz buna itiraz ediyoruz. Terörle pazarlık yapılmaz. O pazarlık masasına oturduğunuz zaman karşınıza başka şeyler gelecek. Onu da şimdiden buradan ilan edeyim. Kayıtlara geçmek üzere ilan edeyim. Arkasından İsrail'in uzantısı, Amerika'nın uzantısı olarak Suriye'nin kuzeyinde kurulmak istenen, kökeni P K K'ya dayanan P Y D Y P G terör devletinin temellerini atmak istiyorlar. Erdoğan koltuğu uğruna birileriyle pazarlık yapmak istiyorsa buyursun yapsın. Bizim cesedimizi çiğnemeden, bizim kanımızı akıtmadan, bizim hayatımıza son vermeden hiç kimse o katili burada konuşturamayacak. Buradan bütün Türkiye'ye ilan ediyorum.
Efendim, e, bu TUSAŞ saldırısına ilişkin olarak zaten olması önemli. Çok uzun zamandır içeriden gelen istihbarat e, desteği var dediniz. Bu e, buradaki kastınız nedir?
Bakın, bu saldırıda korkunç bir terör örgütünün son derece planlı, sistematik ve dakika dakika hesaplanmış bir saldırısına tanık oluyoruz. Bunları anlattım. Bütün bunlar Suriye'den elini kolunu sallaya sallaya sınırı geçerek gelmiş, Elinde iki tane uzun namlulu silah, sırtında patlayıcılar, ayağında mekaplar. Buraya gelmiş iki tane teröristin yapacağı bir iş değil. Bunların değişeceği saati nereden biliyorsun? Bunların güvenlik kameralarının olduğunu nereden biliyorsun? İkinci girişte güvenlik olmadığını nereden biliyorsun? Merkezi girişte plaka tanıma sistemini aşarak geçeceğini nereden biliyorsun? Arabanın arkasında ceset varken, arabanın içerisinde iki tane uzun namlulu silah, dünya kadar patlayıcı varken jandarmayı geçebileceğini nereden biliyorsun? Benim elimde istihbarat gücü yok. Benim elimde devlet gücü yok. Ben siyasetçiyim. Ben bu soruları millet adına sormak ve cevap istemek zorundayım. Bütün bunlar çok ciddi bir güvenlik zafiyeti olmadan, bütün bunlar içeriden beslenmeden ve desteklenmeden olabilecek şeyler değildir. Çok teşekkür. Buyurun.
Efendim dün e, Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun grupta fırlattığı ipi e, Sayın M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli istedi ve gönderdiniz. E, ardından bir fotoğraf paylaşıldı. Makam odasına gönderilen poşetle birlikte asıldı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Sizce
Onu, onu Sayın Devlet Bahçeli'ye sorun lütfen. Sayın Dervişoğlu, Sayın Genel Başkanımız çok net bir şekilde bir zamanlar ip atanların bugün el uzattığına işaret ederek ve bugün terörist başını, ip attığı terörist başını meclise çağırdığını işaret ederek attığın o ipi biz de yere atıyoruz dedi. Ancak Milliyetçi Hareket Partisi o ipe sahip çıkmak istemiş anlaşılan. Ama hangi niyetle onu oraya koyduklarını kendilerine sorun. Peki, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.